Kahramanmaraş'ta 6 Şubat depremlerinde hasar alan ve geçen haftaya kadar onlarca vatandaşın yaşadığı Eskalen Apartmanı'nın yıkımı bugün gerçekleştirildi. Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesi Haydarbey Mahallesi 32039. sokakta bulunan Eskalen Apartmanı 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş depremlerinde hasar almıştı. Hasar durumunda değişiklik olan Eskalen Apartmanı için apartman sakinlerinin girişimiyle yıkım kararı çıkarıldı. Geçen haftaya kadar içinde vatandaşların yaşadığı Eskalen Apartmanı bugün kontrollü bir şekilde yıkıldı. Yıkımın kontrollü ve çevreye zarar vermeden yapılması diğer yıkımlar için örnek oluştururken Eskalen Apartmanı'nın yerinde dönüşümle yeniden yapılması bekleniyor.